Ailem dedim.
Arkadaşlar bugün Hot Wheels araba kutu açılışı yapacağız. Bakın şimdi.
Vermedi. Onlar benim oğlan evet.
Şöyle tutayım. Bakın. Bunlar çıkıyormuş. Ama şu ikisi çıktı.
Güvendim ama güvenim de orucu
Bu. Açalım bakalım. Şöyle.
Tabii gitmeye gittiler. Sana bilgilerini gördüler. Havada
Aç.
Dünya tatlısı kızı var. Yani ne bileyim, kızımın elini diyordu. Ben bu Nisa için bu köyde duruyorum. Nisa yani Nisa olmasa ben bir gün durmam. Hayatım mı acaba?
Arkadaşlar bakın.
Ondan sonra köye gitti.
Kıpırdamalı.
Evi bozuldu.
Bunun güçlüğü de var arkadaşlar. Burada gözüküyor. Bakalım. Aha da şurada. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar bunun da nasıl açıldığını biliyor musun? Bundan aldıydım. Böyle getiriyor. Böyle arkadaşlar.
Yani baştan söyledi. Evet. Tabii ki. Yani onlar ev alacak, biz de oturtturacağız.
Arkadaşlar çok güzel. Hot Wheels arkadaşlar bakın.
Geçti. Benim kızım, benim çocuklarım bize diyor.
Bu da Hot Wheels.
Böyle yani sırrını vermezler.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ya beni götürüyorlar. Söyle de anne ben.